Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, <laughs> selamlar, merhabalar. Evet, zamanı görüyor musun? Zamanı görüyor musun? Nasıl hızlı geçtiğini görüyor musun ya? Bu seriye başladığımız gün dün gibi, her gün, dün atmadım, dün video atamadım arkadaşlar. Dün sıkıntılar oldu biraz. 18, 19, 20 gün. Yani günün motivasyonu videolarını atmaya başlayalı 20 tane gün olmuş. İşte sınava da 12, 13 gününüz, 14 gününüz falan kaldı. 14 gün yok, 10 gün falan kaldı. Evet. Şimdi bakın zaman hızlıca geçiyor. Bu 10 günde geçecek, merak etme. Hızlıca hızlıca geçecek, bir bakmışsın. Bir bakmışsın sınav salonundasın. Aa, onu anlatayım size. Bakın benim sınav girişimi anlatayım. Şimdi ben dershaneye gidiyordum işte, mezundum. Böyle iyi fena gitmiyordum. Çok çalışkanların olduğu bir sınıfa düşmüştüm. Onları böyle ayartıyordum sürekli. Kaçıyorduk sağa sola. Ben birazcık zırtapozluk vardı bizde tabii. Ondan sonra neyse hazırlandık, hazırlandık, hazırlandık. Sınav giriş yerleri açıklandı. Bir videoda anlatmıştım bunu. Bir baktım evimin azıcık yukarısında böyle yürüyerek gidilecek 100-150 metre falan uzaklıkta İmam Hatip Lisesi'ydi. Şu anda değişmiş olabilir belki. Samsun'u bilenler, Samsun bulvardaydı. Biz de 56'larda oturuyorduk. Şimdi birileri dediler gelelim mi annem falan, yanında babam falan işte gelelim mi? Yok dedim, ben dedim yalnız gider. Ben dedim kafayı dinleyeceğim. Siz geleceksiniz bıt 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 bıt. Benim kafamı etkileyeceksiniz. Benim dedim sakin olmam lazım. Ha, bazıları annesiyle babasıyla daha rahat eder. Ama biz bireysel yaşamaya alışmıştık o dönemde. Bireyseldik yani. Gittik. Böyle sabahleyin çıktım evden. Rahat bir şeyler giydim üstüme. Böyle sallana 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 gittim. Sınavın bahçesine bir girdim. Okulun bahçesine bir girdim. İlker de herhalde adı ya. Hiç sevmediğim bir çocuk. Geldi burnumun dibine. Ya git diyorum. Yolladım onu yanımdan. Yolladım. Dedim ben dedim yalnız kalmam lazım. Kardeşim benim. Ben böyle yalnız kaldığım zaman kafamı dinlemem lazım. Sen dedim git yanımdan. Sen de dedim sakinleşem. Yolladım. Ondan sonra oturdum sınavın bahçesinde. Sınavın bahçesi deyip duruyorum ya. <laughs> Okulun bahçesinde birazcık. Öyle bir sakinleştim. Düşündüm, derin derin nefes aldım böyle heyecanımı. Çok da heyecanlı değildim ama öyle derin derin nefes aldım. Ondan sonra girdik içeri. İçeri girdim. Ondan sonra optikler moptikler dolduruldu. Geldi şeyler önüme. Birinci soru çat. İkinci soru çat. Çat çat. Ulan dedim. Ulan dedim. Değişik bir şeyler oluyor. Normalde denemelerde bizde tek tek sınav sistemiydi. İkinci sınav sistemi yoktu yani. AYT'si şu andaki AYT yoktu. Sadece TYT sınavıyla yerleştiğimizi düşün. Benim TYT de uçak gibiydi. O zaman kaç soru vardı? 80-80 160 soru mu vardı ya? 40-80 160 soru mu vardı? Öyle bir şeylerdi herhalde. Tam da hatırlamıyorum. 200 soru mu vardı? Neydi?
Ama yaptığım en iyi neti yaptım ben. Yani denemelerde hiç o seviyeye ulaşamamıştım. İlk 5000'e girmiştik. Ey gidi. Ondan sonra orta öğretim başarı puanı çaktı bizi geri de olsun. Ama işi hallettik yani. En iyi neti yaptım, sana çıktım sınavdan. Vay dedim, ben ne çözdüm ya. Ondan sonra yokuştu bizim ev aşağı böyle. Annem şeye gelince annem yukarıdaydı, balkondaydı böyle. Balkondan bakıyordu. Ne oluyor, ne yaptın dedi, böyle yukarı doğru baktım. Tokat dedim, tokat. Nereye istersen gelir dedim. Süper oldu dedim. İçinden geçtim sınavın dedim. İnşallah sizler de bu duyguları yaşarsınız. En keyif aldığım günlerden biriydi. Neyse, sınav sonucu açıklandığında en kötü günlerimi yaşadım ama olsun. Onlar da matematik öğretmeni olmak nasipmiş. Öyle daha güzel oldu. Böyle daha güzel oldu. Onun hikayesini başka bir yerde anlatmıştım. Oraya girmeyelim şimdi. Evet, sizlerin de 10 gün sonra böyle bu duyguları hissedeceğiniz günler geliyor. Heyecanlanın diye anlatmadım bunu. Rahatlayın diye anlattım. Siz de okulun bahçesine gittiğinde derin derin nefes alın. Sakinleşin. Ama önce bu 10 gün. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğini gördün değil mi? Bu kadar hızlı işte. Bu kadar hızlı işte. Bakın tam 20 gündür size günün motivasyonu videosu atıyormuşum ben. 20 gün olmuş, gördünüz mü? Yarısı kadar daha hızlıca geçecek. Hadi genel deneme çözmeye devam. Bol bol genel deneme çözüyorsunuz artık. Şu TYT'deki zaman problemlerini aşmaya çalışıyorsunuz. Eksiklerinizi gidin. Bu 10 günde bir şey değişir mi? Güzel altyapısı olanlar, belli başlı çalışmalar yapanlar 10 günde çok şey değiştirebilir. 10 günde güzel netler arttırabilir. Özellikle odaklanmadığınız kısımlarınız varsa, işte edebiyatta çalışmadığınız yerleriniz varsa, işte fizik, kimya, biyolojide çalışmadığınız yerler varsa, matematikte unuttuğunuzu hissettiğiniz AYT konuları falan varsa geçin içinden. Bu arada bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ankette en fazla cuma günü cevapları gelmiş. Neyin cevapları bunlar? Bir tane TYT denemesi çözeceğiz birlikte dedik. Sabah saat 10'da başlayacağız dedik. Tekrar bir bakıyorum. Gönderiler. Bakalım, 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 bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi çarşamba, bugün ne çarşamba? Akşamleyin bir video çekip, o videonun açıklamasına PDF'ini bırakacağım. Hadi bakalım, güzel çalışın, sıkı çalışın, bırakmak yok. Var bir hayalimiz, o üniversite kazanılacak. Bay bay.